Devlet adamlarımızı tanıyalım. Ali Fethi Okyar, Mustafa Kemal'in yakın arkadaşlarından birisidir. 1880-1943 yıllar arasında yaşamıştır. Milli mücadeleye katılmıştır 1918-23 arasında. Yine Kazım Karabekir yakın arkadaşlarından birisidir. Kazım Karabekir hem büyük bir komutan, aynı zamanda devlet adamıdır. Hüseyin Rauf Orbay ile birlikte hapsedilip sürgüne gönderilmiştir. Özellikle Namık Kemal'den etkilenir. Harbiye sırasında katıldığı cemiyet İttihat ve Terakki'dir. Kurmaylar arasında bulunduğu hareket ise 31 Mart olayını bastıran hareket ordusudur. Ali Fethi Okyar'ın. Ali Fethi Okyar, Mustafa Kemal'in yanında bulunan, her daim güvendiği, inandığı devlet adamlarından biri olarak da karşımıza çıkmaktadır. Hatta Ali Fethi Okyar Haliç Konferansı'nda Türkiye'yi de temsil etmiştir. İlk başkanı olarak görev yaptığı meclis ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Görüşmeleri sırasında Türk delegasyonu içerisinde yer aldığı anlaşma Boğazlar Sözleşmesi olan Montreux Boğazlar Sözleşmesi'dir. Başbakanlığı sırasında yaşanan önemli isyan ise Şeyh Said isyanıdır. Kısaca özetlersek Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı Ali Fethi Okyar'dır. Aynı zamanda ilk muhalefet partilerinden biri olan Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın da kurucusu olarak karşımıza çıkmaktadır. Serbest Cumhuriyet Fırkası 1930'da kurulmuş. Yine 1930'da kendini feshetmiştir. Fethi Okyar, milli mücadele döneminde görev alan üst düzey devlet adamları ve yöneticilerden biridir. Üç devirde bir adam Fethi Okyar, Atatürk'ün çocukluk arkadaşı, Abdülhamit'in Selanik sürgünü sırasında muhafızı, Serbest Fırka kahramanı Fethi Okyar'ın anılarını bulacağınız kendi kaleme aldığı eseridir. Mezarı ise İstanbul'da Zincirlikuyu'dadır.